Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike. Bugün sizinle temeltasarım üzerine konuşmak istiyorum. Ee, yani şu anda hepimiz online dersleri gördüğümüz için tam olarak e, ne yapmamız gerektiğini anlamıyoruz. Uzaktan e, hocalarla anlaşmamız problemli oluyor. Bunun üzerine bir video çekmek istedim. Çünkü temeltasarım dersinde sizden tasarım yapmanız isteniyor adı üzerinde ve e, hiçbir bilginiz olmadan bunu yapmak gerçekten zor. E, ne yapmanız gerektiğini anlamıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Daha girer girmez kavramları öğrenmeden e, temeltasarım ödevi veriliyor. Yoksa bir de proje ödevleri veriliyor. Bu çok zorlu bir süreç oluyor sizin için de. Benim için de öyle olmuştu. E, şu andaki bir dönem boyunca temeltasarım dersi almış biri olarak e, eksilerimi, artılarımı, ödevlerimde daha çok nelere dikkat etseydim yüksek puan alırdım. Bunun üzerine bir video hazırlamak istedim sizlere. Umarım sizin de işinize yarar ve mutlu, <laughs> güzel bir ödev süreci, temeltasarım süreci geçirirsiniz. İsterseniz maddelerimi sıralamaya hemen başlayayım. Biraz da şuradan kopya çekeceğim çünkü buraya notlarımı aldım. Birinci maddeme geçeyim. Biz hemen okulu başlar başlamaz bir hafta sonra, yani bir hafta sonra da değil, direkt hemen dersimizin olduğu gün temeltasarım ödevini aldık. Ödevimizde kendi portremizi ya da vesikalık fotoğrafımızı A dört boyutunda büyütmemiz ve bundan bir resim kompozisyonu hazırlamamızdı. Yani resim kompozisyonu ne demek bilmiyorsun, kompozisyon ne demek bilmiyorsun. E, kavramları bilmek en azından işe başlamak için, araştırmak için e, ilk nokta diyebilirim. İlk önce kompozisyon nedir? Resim kompozisyonu nedir? Yani çok bunların sonuçları yok internette biliyorum. Ama bunların e, sonuçlarına bakarsanız ödevinizin gidişatı için daha yararlı olur. Kavramları e, bir araştırmanıza fayda var. İkinci maddeme geçiyorum. Bu birazcık kısa yol. Yani puanınız kötüyse böyle birazcık kurtarıcı bir özellik olarak eklemek istedim. E, siyah beyaz dengesi her zaman daha kararlıdır. Örnek veriyorum, karelerden oluşan bir e, tablo oluşturdunuz ama içleri boş. Bu sizin için daha e, kararsız bir yapı oluşturuyor. İşte bazılarının içini dolu yapabilirsiniz kalemle, markerla. E, o zaman daha kararlı bir yapıya döndüğü için bence siyah beyaz dengesini e, kullanmanıza yarar var. İlk aşamalar için renk seçiminde hatalar yapabilirsiniz. Çünkü hangi renkler hangisiyle daha uyumlu ya da çok tezat. Bunları bilmediğimiz için renk seçimine çok yaklaşmayın bence. Birazcık siyah beyazdan ve siyah beyazın kararlı yapısından faydalanabilirsiniz. Üçüncü maddem Art of Design değil. Netflix'in bir içeriği var. Her bölümde farklı farklı sanat dallarındaki tasarımlar inceleniyor. Bunu izleyerek içinizdeki mimarlık öğrencisinin potansiyelini keşfedebilirsiniz. Benim yaratıcılık sürecimde çok etkili olduğu için Art of Design'ın izlenmesi gerektiğine inanıyorum. Hatta Nike'ın Michael Jordan serisinin tasarımcısının da bir mimar olduğunu ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım.
Ee, güzel bir içerik. İnternette de var. Netflix aboneliğinizin olmasına gerek yok. Ee, buradan bakabilirsiniz. Size çok katkısı olacağına inanıyorum. Üçüncü maddemin devamı olarak da başka tasarımcıların yapmış olduğu tasarımları, ürünleri incelemenizde yarar var. Bu bina olmak zorunda değil. Tasarım sadece bina değildir zaten. Ee, başka tasarımcıdan örnek veriyorum. Coachella Festivali'ndeki çok değişik ışıklandırmalar kullanılıyor. Mimari işte objeler kullanılıyor. Bunlara bakabilirsiniz. Çok farklı ürünler deneniyor. E, ya da işte örnek veriyorum resim sergisinde çok farklı çalışmalar ele alınmış. Bunları incelerseniz size de yaratıcılık sürecinde çok yararlı olacak, faydası olacağına inanıyorum. Yani ilk başta şu anda daha bölüme yeni girdiniz. E, tasarım yapma sürecinizde kötü olabilirsiniz. Herkes e, algıları açık değil bu konuda. Yani böyle bir anda tasarım yapayım, e, hemen çizeyim, hemen maketini yapayım. Algımız açık değil. Benim de aynı şekildeydi. E, Bir şeyin üzerine daha fazla düşündükçe bu daha da oturmaya başlıyor. E, Ne kadar incelersek, ne kadar mesela Pinterest'te bir sürü e, ürün var. Onları ne kadar incelersek biraz esinlenebiliriz o kişilerden. E, Bu dönemde ben onun hatalı olduğunu düşünmüyorum. Az da olsa o kişilerden esinlenmemiz e, yaratıcılık sürecimizi arttırmak için bence yararlı. E, Bu dördüncü maddem. Arka arkaya yapmış olduğunuz çalışmalarda, ya bu birbirinin devamı değilse eğer, mesela bir ödev veriliyor iki üç aşamalı, aynı ödev değilse eğer çok birebirlikten, monotonluktan kurtulmaya çalışabilirsiniz. Bu e, bence yaratıcılığı birazcık kısıtlayan bir kavram. Ben her yaptığımda e, örnek veriyorum bir tanesinde kareleri kullanırsam diğerinde örnek veriyorum daireleri kullanmaya çalışıyorum. Yani farklı farklı tasarımlarda kendimi zorlamaya çalışıyorum yapmak e, istediğim çalışmada. Biraz da olsa bence mimarlıkta e, risk alınmalı. Yani şu an <laughs> iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum size bu tavsiyeyi verirken bilmiyorum ama e, bence e, şu anki dersi geçmek odaklı değil. Daha yaratıcılığı, yani kendinize mimar olmuşum, bir eser yapacağım ve herkes bundan örnek alacak, herkes bunu konuşacak tarzında düşünerek daha yaratıcı bir süreç içerisine girmenize e, katkıda bulunmalısınız. Yani bir şey kötü, iyi olmak zorunda değil. Kötü olsa bile mesela dünyadaki en kötü bina diye yazıp aratırsanız Google'a işte bir tane Türkiye'deki bir bina çıkıyor. Yani bir şeyin e, beğenilmesi o kadar önemli değil. Bence o kişi sıradanlıktan koptuğu için çok başarılı bir çalışmaya imza atmış. Yani sıradan olan hiçbir şeyi hatırlamayacağız ileride. O yüzden ya en iyisini yapmaya çalışın ya da en kötüsü de olabilir bu. Birazcık risk almalısınız. Diğer başka bir maddem de kompozisyon oluştururken boşlukları da değerlendirmemiz gerekiyor. Yani sen bir tasarım yapıyorsun ama o e, Kağıdın üzerindeki farklı farklı boşluklar da bir kendi içerisinde bir örüntü oluşturmalı. Buna çok dikkat ediliyor. Yani biz genelde tasarıma odaklanıyoruz. Çizdiğimiz çizgilere, yani şekillere odaklanıyoruz ama boşlukları hep gözümüzden kaçırıyoruz. Pozitif bir boşluk oluşturmaya çalışın. Pozitif boşluk da nasıl olur? Örnek veriyorum, boşluktan bir A harfi oluşturuyorsanız eğer bu pozitif bir boşluktur. Yani bir belli bir şekli var. Örnek ya da başka bir şekil, e, örnek verebilirim. E, şeklinizi çizdiniz. Ortada kare şeklinde bir boşluk kaldı. Bu pozitif bir boşluktur. Yani bize geometrik bir şekle, yani bildiğimiz bir kavrama çağrıştırıyorsa eğer bu pozitif boşluktur. Pozitif boşluktan yararlanmaya çalışın. Yani gelişigüzel boşluklardan e, olabildiğince uzak durmaya çalışın tasarım yaparken. Yine kompozisyondan bir örnek vereyim başka bir madde olarak. E, kompozisyon yap, yaparken e, illaki çerçeveyle o alanı sınırlamak zorunda değilsiniz. Bazen mesela birazcık nokta koyuyorsunuz, sonra boşluk, nokta koyuyorsunuz, boşluk. Öyle e, bir tane çerçeveyi bana anımsatabilirsiniz. Mesela e, yazılarda da bu böyledir. Yani her şeyin olması bizim için önemli değil. Ben size şu kağıdı göstereyim, örnek veriyorum. Şöyle dikdörtgen şeklinde çerçevelenmiş bir kağıt. Ben şu kağıdın kenarını alsam, yırtsam, siz yine aslında onu tamamlama eğiliminde oluyorsunuz göz olarak. Yani siz bunun dikdörtgen bir şekilde olduğunu biliyorsunuz. Ee, o yüzden burayı tekrar bir çerçeve içine almamın bir önemi yok, gereği yok. Bu tasarımınızda buna dikkat edebilirsiniz. Bu farklılık yaratmak için güzel bir araç olabilir sizin için. Diğer bir e, maddem de işçiliğe dikkat etmek. Genelde bu çizim hatalarından biri oluyor. E, kompozisyon oluştururken e, çok gözden kaçıyor. Yani bir çizgi çekmek vardır elinle, cetvel kullanarak bir çizgi çekmek vardır. Bunlar genellikle hocaların çok dikkat ettiği e, önemli hususlar. Tabii kompozisyonunuz çok e, güçlü değilse bu birazcık gözden kaçıyor olabilir. Ama e, inanın ki yani siz bunu fark etmeseniz bile hocalarınız not verirken, puanlama yaparken genelde cetvel kullanıp kullanmadığınıza ya da noktaları daha mı nasıl yaptınız, yani daha mı normal düzgün yapmaya çalıştınız ya da böyle gelişini güzel mi yapmaya çalıştınız, bunların farkına varıyor. İşçiliğinizi kuvvetlendirerek o düşük puanınızı yükseltebilirsiniz. Diğer bir madde. Genelde ödevlerimiz, temel tasarım ödevleri sıra dışı oluyor. Örnek veriyorum, bu haftaki bizim ödevimiz bir tane okyanus belgeselinden seçtiğimiz bir canlı hakkında maket yapmak, yeni bir canlı tasarlamak üzerine bir ödevdi. Ya şimdi bu kendi yaptığım bir hata değil ama arkadaşlarımın yaptığı bir hata olduğu için bunu da paylaşmak istedim. Genelde işte hoca bir tane canlı seçin ve onu şematize edin dediğinde, yani yeni tekrar e, Canlandırın, tekrar onu modelleyin dediği zaman vatozsa tekrar vatoz yapmaya çalışılmış. İşte balıksa tekrar balık yapılmaya çalışmış. Ahtapotsa ahtapot yapılmaya çalışılmış. Bundan kesinlikle uzak durun. Hocaların istediği bu değil sizden. Aynısını yapmanızı asla istemiyorlar. Birebir aynısını yapmayın lütfen. Bu çok yaptığınız bir hata olduğu için bunu da sizinle paylaşmak istedim. Bu maddenin devamı olarak bir yorumda bulunmak istiyorum. Ee, hocalar genelde işte ödevlerde ne diyeyim topografik yüzey, yüzünüzden topografik yüzey yapın dediği zaman işte saç yapma eğiliminde oluyoruz. İşte göz yapma, dudak yapma, işte böyle üzerine şekiller yapıyoruz, dudak gibi şekiller yapıyoruz, göz yapıyoruz. Ee, bu istenmeyen bir özellik. Ee, birebir aynısını yapmaktan böyle çok uzak duralım lütfen. Çok yapılan bir hata olduğu için de bunu da dikkat çekmek istiyorum bu konuya. Asla aynısını yapmaya çalışmayın. Diğer bir maddeye geçiyorum. Bu da maketle alakalı. Her seferinde maket yaparken farklı bir malzeme kullanıyoruz. Bazen işte bristol kağıt oluyor. Bazen mukavva oluyor. Bazen oluklu mukavva oluyor. Farklı farklı malzemeler kullanıyoruz. Bu malzemelerin potansiyelini nasıl keşfedebiliriz diye bir araştırmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, ben bristol kağıdıyla bir ödev hazırlamam gerekiyor. Bu deniz canlıları üzerine. Mesela bristol kağıdından nasıl bir şekil yaparım diye bu e, internette tasarım videoları var. E, işte kadınlar şey yapmış, kalemlik yapmış mesela kağıdı bükerek. İşte o kağıdı nasıl kullanılabilir? O tarz videolar izleyebilirsiniz. E, Pinterest'ten gene bakabilirsiniz. Kağıdı nasıl şekillendirmişler. Bunlar sizin ürünün potansiyelinizi keşfetmenizde, farklı tasarımlar yapmak için bir ufuk açmakta e, yararlı olan bir etken. Son maddelere geçerken size bir tane kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Sizinle şu anda kaç tane madde paylaştım hatırlamıyorum, bilmiyorum. Bunlar size yeterli gelmediyse eğer size mimarlık okulunda öğrendiğim yüz bir şey adlı şu kitabı tavsiye ediyorum. Burada yüz bir maddede mimarlık okulunda nelere dikkat edebilirsiniz tasarım yaparken, en çok yapılan yanlışlar neler, bunun üzerine bir kitap. Mesela benim çok hoşuma giden bir şey vardı. Diyor ki bir mimar mekanı algılayışımızda o mekana gelirken geçtiğimiz yerlerin etkisi büyüktür. Yani ben bir yeri daha büyük göstermek istiyorsam oraya giden koridorları daha küçük yaparak o mekanın büyüklüğünü arttırabilirim insan gözünde. Mesela farklı bir içerik olduğu için hoşuma gitmişti şu. Mimarlıkta öğrenme biçimi olarak bir şeye aşırı maruz kalma yönteminden faydalanılıyor. Yani şu anda ben size bir sürü e, taktik vermeye çalışıyorum ama e, bu zamanla oturacak. Yani mesela hiç yabancı dil bilmeyen bir insan yurt dışına gittiği zaman dile sürekli aşırı maruz kaldığı için o dili otomatikman konuşmaya başlıyor. Şu anda beni anlamıyor olabilirsiniz, dediklerimden bir şeyler çıkaramıyor da olabilirsiniz. Bu e, zamanla gün geçtikçe sürekli mimari tasarım yapmakla uğraştıkça oturacaktır. Hiç problem yok. E, elinizden geldiği kadar mimari kitaplar okumaya çalışın. Başka tasarımcıları incelemeye çalışın.
Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Umarım bu videoyla yüz abonenin üstüne çıkarız. Hepinizi seviyorum. Sevgiyle kalın.